Buradan Kılıçdaroğlu'na bir söz söylemek istiyorum. Bir de o altılı masadaki diğerlerine. Kılıçdaroğlu, biraz doğruysan, biraz dürüstsen, biraz bu millete ait en ufak bir inancın varsa, ilk altılı masa toplantısından sonra sen beraber oluşturduğunuz o hepinizin tutanak altına almaya çalıştığı bildiriyi hangi büyükelçiliğe düzeltmeye gönderdin? Biraz edebin varsa bunu açıkla. Biraz edebin varsa, eğer kendilerine biraz saygıları varsa, o masadaki diğer beş kişi de Kılıçdaroğlu'na benden sonra, bizden sonra hangi temsilcinle bunu bir büyükelçiliğe gönderdin ve bunu redakte ettirdin, düzelttirdin diye kendilerine, kendilerinin sorumlu olduğu tabana ve bu aziz millete en ufak bir saygıları varsa sorarsınlar. En ufak bir saygıları varsa.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun altılı masadaki ortaklarıyla imza attığı bildiri peşini bırakmıyor. Tartışma yaratan bildiriyle ilgili büyükelçi iddiası çok konuşuluyor. Konuyu gündemine alan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise az önceki zor sorularıyla Kılıçdaroğlu'nu köşeye sıkıştırmış durumda. Söz konusu altılı görüşmenin bildirgesini yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi ikide Bilkent'te açıklayan ve güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakatına imza atan altı parti büyük tepki çekmişti. Bir de bu mutabakat metnini bir büyükelçiye düzelttirdiği iddiası ortalığı iyice karıştırmış durumda. Daha masada nasıl oturacaklarına, koridorda nasıl yürüyeceklerine bile karar vermeyi beceremeyenlerin böylesine köklü bir reformu dışarıdan birilerine danışarak yapması zaten beklenen bir şeydir. Hatırlarsanız geçtiğimiz yıl yeni anayasa tartışması açmış ve muhalefet kendi anayasa teklifini sunamamıştı. Şimdi de yönetim sistemi değişikliğine dair alternatif diye ortaya koydukları bir metin var. O da zaten kendilerine ait değil. Yurt dışında hazırlanmış bir raporu sanki kendi çalışmalarıymış gibi kamuoyunun önüne çıkartanların ülkenin ve milletin hiçbir meselesi konusunda fikir çilesi çekmedikleri, çalışmadıkları açıkça ortadadır. Üstelik bu işten geriye akıllarda kalan tek şey, içinde zaten dişe dokunur herhangi bir unsur olmayan, dışarıdan ithal sistem teklifi değil, masadaki yer, koridordaki sıra kavgasıdır. Girdiği on altı seçimin istisnasız tamamında hezimete uğrayan C H P, kendini geliştirmek için en küçük bir gayret göstermemiş, tam tersine sürekli geriye gitmiştir. Şimdi bu C H P, güya peşine taktığı ve hepsinin ismini açıkça zikretmeye cesaret dahi edemediği bir yirmi sekiz Şubat ittifakı kurdu.
Güya bu ittifakla seçimi kazanarak ülkenin yönetim sistemini değiştirecek, dünyayı güzelleştirecek, bölgemizi krizden kurtarıp çiçek, böcek diyarı haline getireceklermiş. Daha masada hangi sırayla oturacaklarına, koridorda hangi sırayla yürüyeceklerine karar veremeyenlerin, ülkemizin, bölgemizin ve dünyanın içinden geçtiği bu kritik dönemde gereken hızlı, etkin, dirayetli, cesaretli adımları nasıl atacakları doğrusu merak konusu. Henüz yolun başında birbirlerine bu derece güvensizlik içinde olanlara milletimiz nasıl itimat edecek onu da bilemiyoruz. yirmi sekiz Şubat İttifakı'nın bugüne kadar karşı çıktıkları hususlara baktığımızda bunların Türkiye'nin bölgesel ve küresel kazanımlarından vazgeçeceklerini, sınır ötesi harekatları ve terörle mücadeleyi bitireceklerini, Akdeniz, Ege ve Kuzey Afrika başta olmak üzere bulunduğumuz her yerden çekileceklerini, ekonomiyi I M F'e teslim ederek çalışanları işsizliğe, insanları sefalete mahkum edeceklerini, savunma sanayinin kritik projelerinin, nükleer güç santralinin, şehir hastanelerinin ve benzeri tüm büyük yatırımların kapısına kilit vuracaklarını, S dört yüzleri geri verip SİHA'ları silahsızlandıracaklarını, atakları atacaklarını, dünyanın gıptayla seyrettiği yap, işlet, devret projelerini yerle yeksan ve ülkeye hizmetleri verenleri doğduklarına pişman edeceklerini, velhasıl ülkemizi yeniden bin dokuz yüz doksanlı yılların sefaletine, hatta tek parti devrinin karanlığına döndüreceklerini anlıyoruz. Daha şimdiden kalkıp işte bu dev yatırımları yapan müteahhitleri, onları tehdit etmek suretiyle sakın ha diyen bir muhalefet mantığını dünyanın hiçbir yerinde bugüne kadar görmedik, işitmedik, duymadık, bilmiyoruz. Bu nasıl bir anlayıştır? Bu nasıl bir yaklaşımdır? Bütün bunlara karşı enflasyonu nasıl indirecekleri, P K K ve FETÖ'yle nasıl mücadele edecekleri başta olmak üzere milletin gerçek gündemiyle ilgili herhangi bir program ortaya koyduklarını görmedik, göremedik. Tek işleri koalisyon güzellemesi yapmak. Bunu da öyle bir hararetle yapıyorlar ki sanırsınız Türkiye, hükümetlerin ömürlerinin bir yılı bulmadığı, Hiçbir programın, bırakın orta ve uzun vadeyi, kısa vadeyi bile göremediği dönemlerden geçerek bugünlere gelmedi. Muhalefetteyken, yani elleri rahatken bile ülkenin hiçbir meselesi konusunda somut, akılcı, hesaba kitaba dayalı, emek ürünü tek bir teklifi ortaya koyamayanlar herhalde iş başına gelince birden aydınlanma yaşayacak değiller. Daha ortada hiçbir şey yokken kendi kendilerini gaza getirip sergiledikleri kibir, şımarıklık, hezeyan bunların asıl cibiliyetlerini ve niyetlerini ortaya koymaya yetiyor. C H P dün neyse bugün de odur. Yarın da aynısı olacaktır. yirmi sekiz Şubat İttifakı'nın ortakları bugün hangi kavganın, gerilimin, pazarlığın, ihtirasın kıskacındaysalar yarın da aynı şekilde davranacaktır. Vallahi yalan söylemede kadran kırdı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan söz ediyoruz. Demiş ki, Türkiye bölgesinde ve dünyada yaşanan politik çöküşün sonucu olarak büyük bir itibar kaybına uğradı. Eskiden Türkiye deyince devletler şöyle bir dururlardı, bakalım ne diyecek diye. Şimdi Türkiye deyince sırtlarını dönüyorlar. Akıl, izan, vicdan, hiçbirine sığmıyor bu açıklama. Buna en güzel cevap somut veriyle olur. Rusya-Ukrayna kriziyle ilgili olarak yalnızca Antalya Diplomasi Forumu bile ülkemiz adına dev bir başarı, diplomasinin en geniş biçimde işletilmesi adına ise müthiş bir altyapıydı. Foruma yetmiş beş ülkeden on yedi devlet ve hükümet başkanı, seksen bakan, otuz dokuz uluslararası teşkilat temsilcisi katılmış, üç liderler oturumu, üç yuvarlak masa toplantısı ve iki yüz görüşme yapılmış. Ekonomi Bakanı iken yerden yere vurdukları Ali Babacan, Dışişleri Bakanı ve Başbakan görevlerindeyken demediklerini bırakmadıkları Ahmet Davutoğlu gibi dostları imdatlarına yetişiyor. Yine de iki yakaları bir araya gelmiyor. Ee, tabii Ekrem İmamoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki troll savaşlarını da unutmayalım. İmamoğlu'nun yürüyen merdivene ters binen kedi paylaşımından Kılıçdaroğlu'nun her daim İmamoğlu'na belediye başkanı olduğunu hatırlatan çıkışlarına kadar bir dizi gösterge var elde. Birbirlerine karşı boş olmadıklarını, bilendiklerini gösteren.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun en son bir televizyon kanalında söyledikleri ise arkasına Amerikan ve İngiliz büyükelçilerini aldığını zanneden I am okay için durumun hiç de kolay olmayacağını gösteriyor. Şu laflara bakın. Biz çok popüler bir ismi getirip Cumhurbaşkanı seçelim diye bir düşüncemiz yok. Cumhurbaşkanı adayının nitelikleri çok önemli. Adayın siyasetçi olması lazım. Çünkü devlet siyasal bir organ. Siyasal organı iyi tanıyan bir siyasetçi olması lazım. Kimse de şu tarife bakıp da İmamoğlu'nun sözlükteki karşılığı demez herhalde. Hülasa, film daha yeni başlıyor. Kılıçdaroğlu'nun son yalanını da ele alalım. Beşli çeteye verildi. Altında Erdoğan'ın da imzası var dediği ihaleyle ilgili gerçekleri Ulaştırma Bakanı tane tane anlattı. seksen dört milyonun önünde Kılıçdaroğlu'nun sözlerinin tek kelimesinin doğru olmadığını ortaya koydu. Mesele şu, muhalefet o kadar çok yalan söyledi ve o kadar çok kere yalanları açığa çıktı ki artık bu yöntem çalışmıyor. Muhalefetin fark edemediği şey bu işte. Adeta yirmi sekiz Şubat sürecini hatırlatırcasına yalan ve iftiralarla zemmediyorlar AK Parti ve Erdoğan'ı. Dolayısıyla millet bundan da irrite oldu artık.